Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hayri abideyiz. Hayri abiye yeni bir raf yaptık dostlar. Şöyle göstereyim. Rafı dolduracağız. Dedik ki beraber dolduralım.
Selam.
Ne?
Selam.
Selam diyor. Hayri abi.
Hi.
Hayır. Evet arkadaşlar, Hayri abi de diğer arkadaşların gibi konuşurken içine içine tabii ki alışana kadar.
Tamam.
Şöyle bir şöyle gösteriyorum arkadaşlar, açacağız. Hop, açacağımız arabaları. Burası dolu. Herhalde 100 tane araç olabilir.
Yani 100'e yakın olmayabilir de hemen hemen.
Şurada da benim son videom oynuyor. Gerçi bunu paylaşınca son olmayabilir. Ayrı mesele. Bunu neden paylaşacağımız belli değil. Evet abi, başlayalım. Neyle başlıyoruz?
Aynen. Parti vagon.
Gösteririz.
2021 aracı. Çok güzel sevdiğimiz bir araba.
Daha yüksek abi.
Çok güzel sevdiğimiz bir araba. Parti vagon. Hemen şuradan şöyle elimin en uzandığı ilk yere.
Pıt koyuyoruz. Eliminen, eliminen.
Elimle abi.
Sade abi. <laughs>
Şu zaten bizde vardı. Mavisi.
Biz onu açtık mı?
Evet, açtık. Yeşilini açıyoruz.
Yeşilini mi açıyoruz? Mavisini mi açmıştık?
Yeşilini, ha, mavisini açmış. Yeşilini açıyoruz şimdi.
Tabii Hayri abi gelişi güzel koyuyor dostlar.
Ha, ben de renklere göre dizmiyorum. Kafama göre.
Maalesef. Evet.
Mazda RX-3, Acura NSX, bir de Camaro IROC.
Ne o? Camaro yok. Üçünü birden açıyor Hayri abi.
En sevdiğim arabalardan biri benim. O yüzden şöyle elimin en yakın olduğu yerine koyuyorum. NSX var.
Oo Hayri abi ensen çıktı.
Ne oldu? Ters mi aldım ben?
Yo, normal aldım.
Şöyle kameraya yetiştiremedim şöyle.
Kamera nerede?
Çok güzel bir araba. Acura NSX üstü full cam. Çok güzel bir araba. Bu araba. Ondan sonra Ruroc mavi gene. Onu şeyin üstüne koyacağım. IROC, Camaro IROC.
Ben bunu Bursa'dan almıştım herhalde, bendekini.
Evet. Biz de burada geriden çok güzel.
Ha.
Bu da çok güzel bir araba. Devam ediyoruz.
3-3 mü?
Evet.
Evet abi.
67 Camaro Lancia Delta Integrale Integrale.
Şeyi de mi açacağım, bu TH'ı de mi açacağım?
Evet, TH'ı da açıyorum.
Bundan iki tane vardı sende.
Evet, iki tane almıştık da bir tanesi nerede bilmiyorum. TH'ı açalım.
Aç be bakayım bir onu.
Bak kardeşim.
Şöyle.
2021 kasa Camaro'muz var. 67. Şurada. Beyaz hemen şöyle şuraya koydum.
Yalnız TH güzel.
Lancia Integrale'yi açıyoruz şimdi de.
Lance.
Bu 2021 kasa olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bu. Çok güzel. Çok çok
Aynen bu güzel ya. İntegral diyorsun aynen.
çok güzel.
Bunu da al koy reis.
Heh. Şu büyük arabaları şöyle yukarı koyuyorum ki.
Boyun ile boyun ile Hayri abi.
Heh, boyum yetmiyor ya. O yüzden.
Evet. Başka. Burada şöyle bir daha göstereyim dostlar. Buradaki torbayı boşaltıyoruz şimdi.
Daha şimdi bunu boşaltıyoruz. Lotus Elise Porsche 935 beyaz olan.
Porsche.
Şimdi bunun mavisi var.
Aynen.
Turbo 944 Porsche var. Çok güzel. Lucid Air.
Lucid Air. Lucifer.
Beyaz. Şöyle koyalım. Lotus'u. Bir beyaz daha açıyoruz. Ne yetmezse.
Aç reis.
Şöyle bir beyaz da şöyle. Bu çok iyiymiş bu arada. Altın rengi falan.
Bu hangisi?
934 Porsche var ya.
Ha, Porsche zaten ya. Porsche olunca daha iyi olmak zorunda.
Neydi?
Tamam.
335'miş. Çok güzel bu ya. Beyazı çok güzelmiş bu arada. Grisini de beğeniyorum da beyazı da çok güzel. Kalıbı güzel yani. Şöyle gri 944 Porsche var. İnanılmaz güzel bir araba. Çok beğendim. Lucid Air var. Yine griden gidiyoruz. Ne iş anlamadım.
Eline geldi işte.
Bu Lucid elektrikli Çin menşeli bir araba herhalde. Tam bilmiyorum yani. Bende şey yok, bir karşılığı yok. Yani aldık ama güzel bu.
Güzel mi diye. Güzelse güzeldir yani abi.
Evet, şimdi şu araba, bu araba ben almayayım, almayayım, almayayım gene de aldım.
Ne o araba? Şimdi beyazını aldım.
Yani o hiçbir şey bulamadığımız dönemlerde alıyorsun onu. Şu TH bunu açmıyoruz.
Tamam, açma onu.
Ben daha TH.
At at, daha sert at. Bu ne, Ford mu?
TH He. Ford.
Ay.
Çok güzel, neymiş bu? 40 Ford Truck 40 Ford Pickup.
Alırsan Ford olursun zor hayır abi. Şimdi ben böyle dedim ya, aşağı yazacaklar alırsan Ford olursun Lord.
Şöyle.
Aa, böyle değil.
Şöyle 2021 gene herhalde bu da.
Ne bu?
Volvo kırmızı Estate.
Bu hangisi şey, cenaze arabası mı?
Çok güzel.
Yok, bu inşaat arabası abi.
Pickup olan çok güzel.
Bu inşaat arabası abi.
Çok beğendim. Ha, bu hafiften şöyle bir esneme gibi bir şey var ama olsun.
Eskiden
Şöyle kırmızıyı da şuraya koyalım.
parası olan müteahhitler bu arabaya biniyordu abi.
Öyle miydi?
Tabi tabi, arkaya da personel koyuyorlardı. Malzeme koyuyorlardı.
Bu arada güzelmiş yani. Ele aldıktan sonraki hissiyatı güzel.
Ne bu?
Mach E. Ford Mustang.
Ford Mustang.
Şuraya attık. Evet. Gene Volvo Estate. Yeşil. Porsche 935 ve Custom Honda var mavi beyaz.
Anladım. Kız.
Şu şeyleri yan yana koyalım.
Neyleri?
Volvo.
Volvo'lar.
Hı hı.
Şey, bir ara bunu böyle aynı arabalar diye dizmeyelim mi ya?
Şöyle. Tamam.
Şu 935'i de onun yanına koyayım. Tamam. Biraderim bu çok güzel ya. Bunun her rengi, her şeyi, her kalıbı çok güzel bir araba.
Porsche abi, Porsche abi, Porsche.
Çok güzel kalıplı bir araba. Şöyle. Onu da böyle onun yanına koyayım.
Koy koy önüne koy.
Tamam. Bu küçücük, villacık, ufacık.
Honda. Bundan bende de var.
Onunla.
Bu ufaklıklar çok hoşuma gidiyor benim ya.
Bunu gene buraya koyayım. Şu ufaklığı gene buraya koyayım. Küçücük.
Hı hı. Evet bakın burada ne var? Gene ben. Bakın. Bakın evet evet evet. Bu videoyu izlemeyen arkadaşlar lütfen. Lütfen. Hayır bu YouTube'da şeyi nasıl koyuyorduk ya? Bu yukarıya koyuyorum falan diyorlar. Ben yukarıya koyamıyorum ha.
Ya buluruz ya. Ben buluruz ya.
Videoyu.
Kart çıkartma vardı bir kart.
Ha, kesin var da ben bilmiyorum ya.
Bak bunu geçen bulduk. G-Wagon.
Ha Merso.
Çok güzel. Merso G mavi.
Aç bakayım bir onu.
Açalım. Bunu bizim yeğen de almış.
Sert davrandı bence.
Abi diyor ben diyor bunu açmayacağım. Çok güzel diyor. Benim öyle bir huyum yok. Ben açarım biliyorsunuz.
Açarsın, açarsın.
Benim öyle çok güzelmiş bu arada.
Ver bakayım onu.
Kalıp olarak güzel bir araba. Mat bir boyası var.
Evet, mavi. Dokununca mat bir hissiyat.
Bu bizim koleksiyonumuzun ilk Beetle'ı.
Bıdıl bıdıl bıdıl.
Şöyle güzel yani bir sürü şeyi var böyle.
Bıdıl.
Motor modifiyesi var, bavulu var.
Üstünde bavulu var bak. Bak bavulu göster, bavulu.
Şöyle çok güzel renkli şeyleri var.
Dur ben bakayım. Oo güzel.
Güzel onu şu büyükçe olduğu için onu böyle buraya koyduk.
Bu Merso kaç kişilik lan?
Bilmiyorum ki vallahi. Ha, burada Honda CRX var. Çok güzel bir araba. Bunları 5 tane bir arkadaştan aldım. Set olarak.
Aynen.
Çok güzel. Bunları 5'li açalım.
Bu çok güzel. Bunu al.
Ha, G mi?
Aha.
G'yi de şöyle şuraya koyalım. G güzel oldu.
Ha oraya. Güzel oldu. İyi oldu, çok güzel oldu.
Şu Honda Prelude. Şu da çok güzel bir Porsche. İnanılmaz güzel kalıbı var. Şu benim en sevdiğim araba.
Nissan Skyline.
Silvia.
Bu sana Silvio aynen.
Kahvemiz var.
<laughs> 27 gündür orada.
Cüzesel var. Bunların 5'ini bir arkadaştan aldım gruptan.
Mercedes. Beşi bir arada.
Çok genç bir arkadaşımız.
Düşürme.
Güzel bir arkadaştı.
Yapma yanarsın.
Poşetleri almak lazım.
Poşetleri al.
Ha, bu Jaguar F-Type ara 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 bulamadık. Kutu aç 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 anamızı ağlattı bu bizim. Koy hadi. Almayacaktım da inadına. Bunun STH'ını bulamadığım için. Ya kimse bulamıyor da.
Ya sanki hayır sanki 5 paket vardı da biz almadık.
Şu Ediz kardeşime
Dur. Dur dur hareket ettirme.
teşekkür ederim buradan. O anladı beni.
Ediz kardeşine teşekkür ediyorsun Hayri abi.
O anladı beni. Sağ olsun.
Bu Ediz sıkıntılı adam.
Ediz gangsta ya. Tam bir.
Bu Ediz'de problem var.
Çok sevdiğim bir kardeşim.
Ediz beni takip ediyor mu?
Bilmiyorum ki sorarız.
Niye söylemiyoruz?
TH Morris Mini.
TH.
Evet.
Bunu almadım lan. Ulan bakıyorum bakıyorum almıyorum ya ben.
Yani işte aldık. 7 numara. Güzel birkaç tane kaç numarası var.
Ağır lan. Eyvah eyvah.
Kaç numarası var.
Ha bu arabaların, bu ufak arabaların hep şurada bir direk var Hayri abi bak arkada içeride.
Hepsinde var ya.
Hepsinde var ya.
Az biraz geniş oldu mu hemen
Buna abi biniyorsun hemen piyasa yapıyorsun abi. Pıs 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 diye. Na bunu da elim ile buraya koyuyorum bak elim ile.
kağıtları koyalım. Koy, kağıtlar küçüklerin yanına koy.
Abi sen bunları çatalla mı kaşıkla mı abi?
Kaşıkla bu. Ben öyle çatalla azıcık azıcık sevmem.
Elim ile Hayri abi.
Tadına varacağım.
Elim ile. Hayri abi elim ile.
Evet.
Evet.
Bitti mi? Bitmedi. Tabii ki bitmedi.
Ne geldi? Burada hemen bir şöyle yapalım. Ha, bu da majoret.
Ha, bir tane daha Estate, bunu birader aldıydım. O hangisini açtık lan?
Onu açma açma.
Yanlış olanı mı açtık?
Geçti artık reis, sen açtın bunu.
Neyse.
Yavaş yavaş.
Nasip kime ise. Bunu ben birader aldım. O seviyor diye.
Al onu oraya at.
Bunu açmayacaklarımızı buraya. Willys var. Jeep. Çok güzel.
Ha, bu yeni gelenlerden.
Ha.
Ben şey yapamadım. Ver bakayım bir onu da abi.
Volkswagen yenilerinden açamadım aç.
Nasıl açacağım ben bunu? Bana aç diye verdin ama.
Şu çok güzel. Çok güzel.
Dur bir dur. Heh.
Range Rover.
Tamam.
Çok güzel abi.
Şunu aç bana ver böyle.
Abim çok güzel abim.
Abi bunu aç bana ver, aç. Ver bakayım bir. Ne bu?
Willys. Willys.
Arazi arabası. Safari.
Willys Jeep Willys.
Aha, sileceği var ya da bunun iki tane.
Ha.
Evet arkadaşlar, buna biliyorsunuz aslan rahatlıkla sizi öldürebiliyor. Etrafın çünkü açık. Fena değil. Dekaller falan güzel. Ya bu aralar mini GT falan sürekli elimde döndüğü için hayır abi artık kır kır. Daha rahat vur. Öyle öldüremezsin. Al abi bunu da koy. Kiti bir de düşürmüş ya.
Willys'i de koyalım. Nereye koyalım? Şöyle gene bu da ufak zaten.
Koy onu. Koy onu bir yere.
Şunu da buraya koyalım.
Ha, burada da neler oluyor?
Bir süspansiyon gibi bir şey var.
Evet.
Bir ince ama değil.
Evet evet var. Bir ince bir şekil şukul bir şey var ya.
Ha. Küçükleri buraya koyduk gerçi ama şey kit Screen Time NSX'imizin yanına şöyle çok yakışır.
Aha. Kit var.
Güzel yakıştı. Cherokee çok severek aldım. Yeşil. Ben seviyorum. Arazi aracı olsun.
Şerro şerro şerro.
Jeep olsun.
Tam bir şerro ya.
Arazi aracı olsun. Çok güzel. Onu da buraya aldım. Tamam.
Evet.
Evet, bu
Yavaş yavaş dur, kamera burada değil. Kamera burada değil. Heh.
Ford 17 2017 kasa GT
Ford GT 2000.
17 kasa.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir araba.
Kamera orada değil.
Çok güzel bir araba. İnanılmaz güzel bir araba. Hemen şunu şuraya koyduk.
Evet.
İşte.
Ay DeLorean, DeLorean.
DeLorean.
Fast and Furious. Yok, ne alakası? Ne future'dır bu?
Back to the Future.
Feature feature. Feature feature.
Çok güzel araba. Çok kimse çok arıyordu bunu. Screen time'ları şöyle şuradan itibaren başlatalım o zaman.
Kablosu var. Koy koy.
Şöyle.
Ulan madem öyle yapacaksın, al bu üçünü buraya koy, bu ikisini oraya koy. Sonra yaparsın, siktir et.
Buraya başka bir araba koyacağım. Elimin yakın yerine.
Boş ver, sonra yaparsın.
Çok sevdiğim bir araba var, onu oraya koyacağım.
Elimle koyacağım diyorsun.
Evet. Audi e-tron. Full artı full detaylı.
Ama bu çok güzel bu ya.
Çok güzel bir arabamız. Bunu gene şöyle renkli arabaların yanına koyalım.
Bu bayağı iyi ya.
Şöyle görünsün.
Hı hı.
Tamam.
Bilmiyorum abi. Opel Kadett. BMW. Bunları yeni aldık.
BMW.
Willys'le beraber.
Bak bunu almış. Bak şunu. Bana demiyor vardı ya bundan. Ha bundan.
Neyden?
Ha bundan.
Ha.
Demedin. Bak burada ne var? Evet gene biz.
McLaren gene. McLaren düştük bir McLaren şeyini anasını satayım.
Yeah. Evet Hayri Bey. McLaren'la bizdesin.
LCV'dan alınanlar nasıl belli bak görüyor musun?
Evet. LCV 2 eskiden 16 liraydı.
Vay iki. Evet. Bir tane daha var.
Evet Hayri Bey, bunu ne yapıyorsunuz?
Bak benim şey olarak HV Screen Time'la, tamam mı?
Buraya saklıyorsunuz. Onu değil Hayri abi. Bunu ne yapıyorsunuz?
Bunları kullanacağım şimdi. Buraya ip gereceğim şöyle. Şuradan şuraya.
Ben yaptım olmuyor.
Premium'lara da böyle
Ben yaptım, o ip esniyor.
esnesin ya, tel gereriz olmalı.
Anasının nikahına iniyor.
Tel gereriz.
İnşallah.
Yani bakır veya ona benzer bir tel alır.
İnşallah.
Onu gereriz. Şöyle olur olur. Yani planım o yani. Şey bak benim lisanssız olarak aldığım tek araba bu.
Ha, dur oraya gitme ya.
Yeni çıkanlardan.
Bak, kamera burada. Ha. Burada, burada, burada. Ne bu abi?
Bu Demachine Veloci diye bir şey. Yani ben çok beğendim tarzını, o yüzden aldım. Yani yoksa açacağım.
Açmayacağım mı? Bana ne?
Humvee'mizi açalım. Humvee'miz.
Şu ayı mi?
Humvee.
Ha şu ham mi?
Elektrikli. Humvee. Ben de şöyle şuraya. Şöyle.
Evet, bilerek bu kadar yukarıya taktım ki Hayri abi koyamaz.
Yetişemez.
Beni ilgilendirmez. Ben çok uzun değilim.
Fiyat var 500 ister misin? Şeker gibi bir şey. Küçücük.
Fiyat 500 mü bu?
Çok güzel.
Ele dümdüz 500 mü?
Çok güzel. Bilmiyorum herhalde 500 Sport gibi bir şey bu.
Onu mu koyacağım başa şimdi he?
Yok hayır, onu koymayacağım ben. Buraya tek bir araba gelecek. Şu elimin altında dursun diye şey yapıyorum. Demaçini şunu şimdilik açmıyorum. Yer kalırsa koyacağım. Değilse uğraşmayacağım. Kalır herhalde. McLaren. Bu orijinal çıkış rengidir McLaren'ın. Yani lansman rengi diye biliyorum ben. Yanlış olmasın. Çok güzel bir renk.
Olabilir evet.
Şöyle patlayacak bir yere koyalım. Şöyle tam ortaya. Opel Kadett.
Kadet.
Severiz.
Evet bunu almış ama bana söylememiş.
Evet. Opel Kadett.
Bak kamera burada bak.
Ben göremiyorum. Sen yönlendir beni.
Ama sen buraya gel. Heh.
Güzel. Ön far detayı yok.
Sen bu alıp bana söylemedin araba.
Evet. Ama sen demedin ki kardeşim yani ben aldım, ben alacağım.
Ne söylemedim ya? Sen bana Mercedes'in resmini atıyorsun.
Oğlum ben o an unuttum.
Bunları atmıyorsun.
Unuttum o an unuttum. Dedim ki bak G var burada. Sana dedim alayım mı? Wagon G dedim.
İyi de diğerlerini de at.
Koruması var bak BMW'nin.
O hangisi? BMW.
BMW ha.
BMW. Aa bak burada ne var?
BMW 3 Series Touring bak. Güzel.
Açılıyor mu onun bir yeri?
Yok ya, açılacak bir şey yok. Normal Matchbox düz işte.
Şöyle BMW şöyle
Ama bak bunun kaputu açılıyor.
açılsın ya. Herkesin açılışı kendine kardeş. Şu beşliği, şu Muster'i alayım, şu ortaya koyayım ya.
Diyor işte bile.
Şu Muster'i, şu beşliği şuraya koyalım hemen.
Neyi bunu?
Aldığımız kardeşimizden. Şu çok güzel.
Mercedes-Benz
Hı. 300 SL. Çok çok güzel bir araba.
300 SL. Baya millet arıyordu bunu abi bir ara ya.
Ha bir çocuk, ha bir arkadaşımız.
Kaç yılının bu? 2022 miydi bu da?
2021 mi öyle bir şey?
21'di aynen. Na burada evet.
Çok güzel araba.
2021. Ben oturacağım yeter, yoruldum ya.
Hemen şöyle şuraya 2 numaraya koyayım bunu.
Nereye koydum, böyle mi? Heh.
Şu
İyi iyi.
en sevdiğim arabalardan birini de başa koyacağım.
Hangisi?
Silvia.
Nissan Silvia S14 mü?
13.
13 mü? Benimkisi kaçtı?
Aynısı 13, seninki de 13. Porche. Çok yakışıklı bir makine. Buna bakmak isteyebilirsin.
Bak 933 GT mi?
Galiba. GT2.
Bakabiliriz. Koy bakalım avucuma.
Çok güzel abi. Çok güzel. Çok,
Evet. Spoiler'ına bir salıncak asıyoruz Hayri abi. Bakalım. Ama işte hep bu 911 olsun, 933 olsun, 900 bilmem ne olsun. Hepsi aynı abi, önden baktım. Hiç farkı yok ya.
çok güzel abi. Çok güzel. Prelude İnanılmaz güzel bir araba bu arada.
Al abi. Ver bakayım ona da. Prelude mu?
Honda Prelude çok geniş.
Bu bende yoktu mu lan? Var mı? Al bakayım bunu Hayri abi.
Şöyle kırmızı.
Sen bunu sipariş mi vermişsin?
Yok, çocuğun birinden aldım ben. 5 tane satıyordu. Sağ olsun.
Tam da işte de sipariş verip almışsın da.
Hayır yani çocuk satıyordu.
Ha şurayı da keşke şöyle bir dolgu bir hissettirecek bir şey yapsaymışlar ya.
Ben almak istiyorum. Neresini?
Ön kapısı siyah ya, kaplama gibi.
Ha evet. Ha aynen.
Onu yapmadıkları kötü olmuş.
Şunu Prelude'u şuraya koyalım. Sarı çok yakışıklı. Bu da Honda şey CRX sanırsam.
Aa, ver bakalım onu da.
Çok güzel makine bu da. Beşli bunu da alabilirsin sen.
Ya, buna net abi çevre yapıyorsun biliyorsun. Tıps, tıps.
Değil mi?
Abi RGB.
Piyasa.
Bu RGB mi Hayri abi?
Piyasa arabası.
Şu RGB mi?
Hangisi?
Şu.
Evet.
Benim RGB'm yok.
Alabilirsin.
Nasıl alabilirim ya?
Parayla.
Bak şu kasa şu an 12.000 lira.
He, o civarda 12-13 lira falan. Hepsi birlik içindekilerle.
Evet. Tabii canım, sadece bu teneke değil.
Çok üst düzey bir sistem değil o ya. Orta alt diyebiliriz yani.
Olta.
Ekran kartı alacağız da şu arabalardan para kalırsa.
Araba alma abi.
Araba almasam alıyordum biliyor musun? Bu arabaları almasam ekran kartı alabiliyordum.
Alma. Evet, bugün araba almasam bugün gittiğimiz figürcüde o hangi figürden bahsediyordum peki ben?
Alabilirdik. Mandalorian.
Ya Star Wars'taki reis, Star Wars Baba Pit Baby hali mi?
Elinde kocası da kucağında Boba Fett tutuyor. Şunlar var bak bana.
9 lira mıydı o?
Şunu ben açtım. İçinde bir tane tırışka vardı.
Aç bakayım.
Onu.
Ha bu üçlü Matchbox şey değil mi?
Hı.
Abi bakayım onu bana.
Elektrikli olan.
Abi bakayım onu bana.
Evet evet. Ha buradan o yani.
Honda.
Gönlüm onda Hayri abi.
Küçüğü gene buraya koyalım.
Koy bakayım.
Honda'yı da onun yanına koyalım. O da küçük sayılır.
Amanın burada kim var? Merhaba canım. Merhaba hanımefendi. Soğuk almıyor musunuz? Almıyor mu abi?
A101'den bir şeyler almışım. Burada duruyor.
Var mı abur cubur içinde? Ha bu A101 mi? Şok'tan aldıklarımız mı sanki?
Şok şok.
Değil mi? Şok o gelmişti bir ara.
Poşet A101 de. Şu.
Aç aç arka kaputu aç. Aç bakayım. Açıyor. Aç.
Allah.
Aa, açtı, ses sistemi var.
Şu Screen Time arabaları Batman'le kit.
Bitir abi. Ha aynen.
Bunları da yerine koyalım. Şuraya.
Ama kardeşim koy onu en başa koy. En başa koy onu en başa. Ninja kaplumbağa gene koymuyor ya. Kardeşim onu en başa koy en başa.
Şuraya koyalım.
Ninja Turtles abi o ya.
Batman arabası.
Onu koyacaksın değil mi en başa?
Yok hayır. Diyorum ya buraya bir tane başka araba koyacağım ben.
Ne koyacaksın işte onu diyorum. Ben de en başa Ninja Turtles'ını koy.
Şu Batman'i de koyalım. Şu RX-7, RX-3'ümüz de şurada gelsin. Tamam.
RX3.
RX-7 Falcon.
Yes.
Bundan 5-6 tane bulduk. Millet alıyor, depoluyor kendine.
Sen niye depolamadın abi?
Biz al insanlar alsın abi yani.
Sen neden?
Bizden başka hobi yapan kardeşlerimiz var.
Hayri Bey neden kara borsa yapmıyorsunuz? Hayri abi.
Ben zaten premiumları da açıyorum. RX R35
Üf.
İlk regular R35'in bir tane daha var. O regular değil.
O
Sınırlı üretim. Ben o yüzden
Majoret miydi o aldığımız R35?
var. Aynen.
Çekmiştik onun videosunda.
Şunu açsak mı bunun yanına? Kardeşin yanına.
O, sen bilin.
Açalım.
Kaç tane oldu? 50 tane oldu mu?
Bilmiyorum, daha açacağız.
Saysan abi ona 50 olunca bitirelim. Diğerinde başka zaman.
Şöyle koyalım.
Say abi.
Çiğne küçük.
Bakayım birkaç tane oldu.
Şöyle koyalım.
Evet şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 34, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Evet abi son 2.
Şu spoiler'ı hareket eden.
Evet.
Şöyle spoiler'ını yukarı alalım.
Çıtır çıtır. Bunun da STH'ı var ha.
Evet, spoiler'ını yukarı alalım.
Son 2 abi 48. Eyvah eyvahlar olsun. Ne bu 2000 mi? Ne 2000 bu?
Öyle bir şeydi bakayım. Skyline 2000 GTR Libero Low Body Kit'le aynı.
Buna da millet ne öldü be. Ne öldü millet be.
En sevdiğimiz ikinci arabalardan biri olduğu için onu hemen buraya alıyoruz.
Eyvah eyvah. Eyvahlar olsun. Onu da koy. Bak onu kaldır oraya.
Şu Willys en köşeye gitti. Yazık günah kardeşime olsun.
Ve son araba seç.
Son araba mı?
Yes evet. Bu video için son araba.
Ha, daha video atmıyoruz mu?
Bu video için son araba abi. Seç.
Allah bir dur. Bunları açmıyoruz.
Seç, beğen, al. Evet son arabanı aç. Görüyorsunuz her yer nerede?
Camaro.
Eyvah eyvah. Son arabamız Camaro dostlar. 50 araba.
Yeşil çok az arabamız varmış.
Evet.
Bugün sizlerle 50 araba. Yarın başka 50'ler olacak dostlar. Evet arkadaşlar. Şöyle açtığımız 50 adet arabayı size gösteriyorum. Hayri abinin daha önceki araçları 100 tane olan. Şurada premiumlar var. Fast and Furious. Dostlar.
Fast and Furious.
Furious. Evet arkadaşlar. Şöyle gel abi, bornozun gözükmesin. Gel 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 gel.
Gözüksün ya, ne olacak?
Videonun sonuna geliyoruz dostlar. Videoyu beğenip, takip edip, abone olup paylaşmayı
Like atmayı da unutmayın.
ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.